Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin, amma ba'd. Değerli kardeşlerimiz, efendim Ma'ne'l-Fiil konusuna devam ediyoruz. Geçtiğimiz dersimizde zarf-ı müstakar konusunu görmüştük Ma'ne'l-Fiil içerisinde. İnşallah bugün de kalan manel fiilleri bitirmeye çalışacağız. Evet. Ve minhu el mensub. Manel fiilden birisi de mensuptur. Yani ismi mensuptur. İsmi mensuptur. Fe innehu ya'melu ke'amel ismil mef'ul. O ismil, ismi mef'ulün ameli gibi amel eder. Nahvu merartu bi raculin haşimiyyin ehuhu. Şimdi bakın. Merartu bi raculin haşimiyyin ehuhu. Haşimiyyin ne demek? <clears throat> Efendim, mensubun <clears throat> ila Haşim demek. Mensubun ila Haşim demek. Bir raculin haşimiyyin diyoruz. Dolayısıyla bu haşimiyyin kelimesinde mensubun ila Haşim anlamı var. Demek ki bunda mensubun ya da yunsebu diyebiliriz. Böyle bir anlam var. O halde efendim bu bir manel fiildir. Çünkü içerisinde bu manayı barındırıyor. E, mensubun zaten adı ismi mensup. Nispet edilen isim demek. Mensubun manasını barındırdığı için de bakın efendim ismi mef'ul gibi amel ediyor. Dolayısıyla da ismi mef'ul e, hangi şartlarda amel ediyorsa o da o şartlarda amel ediyor ki ismi mef'ul ile ismi failin amel şartları aynıydı. Bundan daha önce bahsetmiştik. Evet. Ve yüşteratu fi amelihi ma yüşteratu fihi. Bunun amelinde, ismi mef'ulün amelinde şart koşulanlar şart koşulur. Peki diğer manel fiilimiz ve minhu el ismül müstear. Manel fiilden birisi de ismi müsteardır. Yani istiare olarak kullanılan isim demek. Ee, biliyorsunuz şimdi mecaz konusu var. Bir kelime ya gerçek manasıyla kullanılır ya da mecazi manasıyla kullanılır. Mesela ben desem ki birisine <clears throat> işte sen aslansın desem karşımdaki bir insana, Bu aslan kelimesi herhalde ormandaki <clears throat> affedersiniz canlı manasında kullanılmıyor. Cüretkar, efendim, güçlü, kuvvetli, efendim, cesaretli bir adam manasında kullanılıyor. Aslında e, dolayısıyla da bak ne diyoruz? Cüretkar, güçlü, kuvvetli, cesaretli. Bunlar bir fiildir. Yani bir fiilimsidir daha doğrusu. E, efendim Arapçada Zeydun esedun desek, Zeyd aslandır desek, bu efendim mücteriun demektir. Yani cesaretli olan demektir. Bu istiare konusundan biraz bahsedecek olursak, istiare topal teşbihtir derler. Topal teşbihtir. Teşbihin efendim Zeyd aslan gibidir diyorum. Zeyd'i aslana benzetiyorum. Efendim e, burada Zeyd müşebbehdir. Aslan müşebbehun bihtir. Zeyd müşebbehtir, aslan müşebbehun bihtir. Ben bu Zeyd'i kullanmasam, sadece aslanı kullansam, mesela diyorum ki minderdeki aslan ellerini havaya kaldırdı. Yani demek ki bir güreş minderinde ki o güreşçiyi, güçlü kuvvetli güreşçiyi bir aslana benzetmişim. Minderdeki aslan ellerini havaya kaldırdı dediğim zaman, he, orada aslan güçlü kuvvetli olan manasında kullanılmıştır. İşte buna e, efendim bu aslan kelimesine, verdiğim misaldeki aslan kelimesine ismi müstear diyoruz. İstiare olarak kullanılan isim. Yani güçlü yerine adeta müstear demek borç alınmış demek. Güçlü manası yerine e, aslan kelimesini almış, borç olarak kullanmış. Dolayısıyla madem bu güçlü, kuvvetli, efendim cüretkar demek ki biz bunlarda Arapça düşündüğümüz zaman mücteriun diyoruz. Bir ismi faildir. Efendim esed ne demekmiş manası? Mücteri. Mücteri demek. E o da bir ismi faildir. Dolayısıyla ismi failde de fiil manası vardır. O zaman istiare olarak kullanılan isimde de fiil manası vardır. O halde bu da nedir? Bir manel fiildir. Bakın ne diyor? Nahvu esed fi kavlike merartu bi raculin esedin gulamuhu. He. Çocuğu aslan bir adama uğradım. Çocuğu aslan bir adama uğradım. Yani çocuğu cüretkar, güçlü, kuvvetli olan bir adama uğradım demek. Yani şu demektir bu. Ve es e, merartu bi raculin mucteri'in gulamuhu demektir. İsmi fail manasında burada aslan kelimesi kullanılmış. Ve esedin aleyye, yani merartu bi raculin esedin aleyye. Bana aslan kesilen bir adama uğradım. Bana aslan bir adama uğradım. Yani burada efendim ilk misalde şöyle yazalım. Ne diyor? Merartu Biraculin esedin gulamuhu dediğim zaman gulamuhu kelimesini buradaki esed manel fiili raf etmiştir fail olarak. Aynı şekilde desem ki esedin aleyye, yani bana aslan kesilen, bana aslan olan bir adama uğradım dediğim zaman da buradaki harfi cer manel fiil olan esed kelimesine ismi müsteara taalluk etmiştir. Nahvu esedin fi kavlike marartu bi raculin esedin gulamuhu ve esedin aleyye. Ey mucteri'in demektir. Felizâ amile amelehu. Ha, bundan dolayı da onun amelini yapmıştır. Yani o mücteri'in manasında olduğu için onun amelini yapmıştır. Efendim. Ve minhu kullu ismin yufhemu minhu ma'na sıfati. Yine bu manel fiilden birisi de kendisinden sıfat manası anlaşılan her isimdir. Efendim bakın ne diyor? Nahvu lafzatillahi fi kavlihi teala. Şu ayet-i kerimedeki lafzatullah böyledir. Ve huvallahu fis semavati. Ve huvallahu fis semavat. Bakın. Huvallahu fis semavat. Ha, o semavatta Allah'tır. Ne demek? Şimdi buradaki fi harfi ceri efendim nereye taalluk ediyor? Hmm. Bakıyorum ki burada lafzatullah huvallahu demek huvel ma'budu fis semavat demek. O semavatta mabuttur, ibadet edilendir. Dolayısıyla lafzatullah'ta el ma'bud manası olduğu için böyle bir el ma'bud şeklinde bir sıfat manası olduğu için lafzatullah burada müteallak olabilmiştir. Lafzatullah burada efendim müteallak olabilmiştir. Burada fi harfi ceride buradaki efendim sıfat manasında olan lafzatullah'a, yani bu manel fiile taalluk etmiştir. Evet. Peki diğer manel fiillerimiz ve minhu yine bu gruptandır. İsmul işareti. İsmi işaret de yine bu gruptandır. Efendim şöyle bir misal veriyorlar ona. Diyor ki bakın. Hâzâ Zeydun yevmel cumu'ati emâmel emîri câlisen.
Hâzâ Zeydun emâmel emiri yevmel cum'ati calisen. İşte bu Zeyd'dir diyor. Emirin huzurunda cuma günü oturduğu halde bu Zeyd'dir. Şimdi emamel emiri bir ismi mef'uldür. Estağfurullah. Emamel emiri bir mef'ulün fihtir. Mef'ulün fihtir. Başındaki fi harfi ceri hazfolunmuştur. Efendim, yevmel cum'ati yine mef'ulün fihtir. Başındaki fi harfi ceri hazfolunmuştur. Calisen haldir. Dolayısıyla efendim şu mef'ulün fihi nasbeden, şu mef'ulün fihi zaman manasında mef'ulün fihi nasbeden, şuradaki hali nasbeden şu hâzâ efendim ismi işaretidir ki bunun manası uşiru ila Zeydin, ben Zeyd'e işaret ediyorum. Hangi halde Zeyd'e işaret ediyorum? Efendim emirin huzurunda cuma gününde oturduğu halde şeklinde tercüme ederiz. Dolayısıyla hâzâ da bir e, efendim üşiru manası olduğu için o da bir manel fiildir. Ayet-i kerimede geçiyor. Estaizu billah. Fetilke buyutuhum haviyeten bima zalemu. Fetilke buyutuhum, bu işte şunlar onların evleridir. Şu gördüğünüz onların evleridir. Haviyeten yerle bir olmuş halde, yıkılmış halde. O haviyeten hali de efendim oradaki ismi işaret olan tilkenin halidir. Onun amili bir manel fiil olan tilke ismi işaretidir. Neml suresi elli ikinci ayette geçiyor. Evet. Ve leyte, diğeri de leytedir. Biliyorsunuz leyte'de zaten el huruful müşebbehetu bil fi'l demiştik bunlara. Fiile benzeyen harfler diye. Bunlarda bir fiil manası var. Leyte temenni için. Leyte'de etemenna manası var. Efendim diyoruz ki leyte zeyden indena mesruran. Keş, keşke Zeyd yanımızda olsa. Hangi halde? Mesrur olduğu halde. Efendim ve lealle, bir de lealledir. Lealle'de de eteracca, ercu manası var. Lealle zeyden indena mesruran. Keşke Zeyd yanımızda olsa. Efendim mesrur olduğu halde. Ve harfun nida, nida harfi. Nida harfi. Mesela diyorum ki Ya Abdallahi rakiben. Ey, ey bindiği halde Abdullah. Abdullah sana nida ediyorum. Unadi manası var ya da unadi manası var. Nida ediyorum manası var. Bir manel fiildir nida harfi. Dolayısıyla onun da bakın burada ya Abdallahi rakiben dediğim zaman o rakiben efendim nida harfi manel fiilinin hali olmuş olur.
Evet. Burada tabii dikkat edilmesi gereken bir husus var. Yani şöyle diyeyim. Ya Abdallahi rakiben. Ya Abdallahi rakiben dediğim zaman şu rakiben halini nida harfi nasbetmiştir. Ama şunu düşünmeyelim. Buradaki münadayı nasbeden bu nida harfi değildir. Burada münadayı nasbeden mahzuf bir fiildir. Onu nasbeden efendim mahzuf bir fiildir. Yoksa nida harfi değildir. Nida harfi çok güçlü bir amil değildir. Ancak böyle hal ve zarfta amel eder. Yani mef'u, harfi cerli kelimelerde ve halde amel eder. Yoksa efendim burada amil değildir. Ve teşbih yani ve harfu teşbih, birisi de teşbih harfidir. E, teşbih harfinde de uşebbihu manası vardır. Bunda üç tane, buna bir misal verelim. Bakın mesela keenne Zeyden esedun sailen. Zeyd kükrer olduğu halde bir arslan gibidir. Zeyd sanki kükremiş halde bir arslan dediğim zaman şu sailen halini keenne Ma'ne'l-Fiili nasbetmiştir. Yine Zeydun kaimen ke amrin kaiden. Bakın ne diyor? Zeydun kaimen ke amrin kaiden. Ayakta olduğu halde Zeyd, oturduğu halde Amr'a benzer diyoruz. Zeyd'i Amr'a benzetiyorum. Yani üşebbihu Zeyden bi Amrin. Zeyd'i Amr'a benzetiyorum diyorum. Ha, buradaki ke olduğu için biz orada bir üşebbihu manası olduğunu çıkarıyoruz. Dolayısıyla bu burada yapılan teşbih bir üşebbihu manası içerir. Onun için de ben bu üşebbihu manasından dolayı kaimen ve kaiden hallerini nasb etmemiz mümkün oluyor. Evet. Yine mukadder bir e, kaf edatı da olabilir. Diyor ki mesela Ebu Yusuf Ebu Hanifete müctehiden.
Ya da fil içtihad. Ebu Yusuf Ebu Hanife'dir. Ne bakın ne olarak? Müçtehid olarak ya da fil içtihad. Tabi burada teşbih-i beliğ var. Edat teşbih tahsif edilmiş ama burada bir teşbih var. Yani teşbihin bir şekilde yapılmış olması önemlidir. İstersek kene ile yapalım, istersek kafle yapalım, istersek teşbih edatını hasfedelim, doğrudan teşbih-i beliğ yapalım. Ebu Yusuf Ebu Hanife'dir. Ne olarak? Müçtehid olarak. Ne de? Fil içtihat, içtihatta. Hali efendim e, nasbetmiş, zarfı nasbetmiş diyoruz. Evet. Peki. Teşbih bu şekilde. Önemli olan teşbihin yapılması. Edatı, ne edatı kullanırsa kullanalım. Bir teşbih varsa orada bir Ma'ne'l-Fiil vardır. Ve nefi ve harfun nefyi, yine nefi harfi de e, efendim Ma'ne'l-Fiil grubundandır. Ne diyor? Bakın, ma ente bizi ilmin kamilen. Sen ilim sahibi değilsin diyor. Ma ente bizi ilmin kamilen. Sen kamil bir şekilde ilim sahibi değilsin. Buradaki kamilen haldir. Bu halin amili de enfi, nefyediyorum manasını bizlere ifade eden nefi edatıdır. Ve gayruha, ve bunun dışındaki başka şeyler de efendim yine Ma'ne'l-Fiildir. Burada bakın şöyle misaller verilmiş şerhte diyor ki وَمَا شَأْنُكَ rakiben. Nedir senin durumun e, binek, binici olarak? Yani ma tasna'u rakiben demek. Ma şe'nuke. Ne iş? Böyle binici olarak deriz ya. Ma şe'nuke, durumun nedir binici olarak? Yani e, ma tasna'u rakiben demektir. Yine başka şöyle bir misal veriyor. E, Eyne ente min Zeydin. E, Sen nere, Zeyd nere deriz ya. Eyne ente min Zeydin. Yani ba'utte min Zeydin demek. Sen Zeyd'den uzak oldun demek. Eyne ente de ba'utte manası var. Dolayısıyla bunun gibi ne olursa olsun kullanılan bir lafız içerisinde bir biçimde fiil manası varsa efendim e, onlar Ma'ne'l-Fiildir. Sanırım bu tembih konusunu atladık. Ve tembih dedi. Tembih harfi. Tembih harfinde de şöyle bir şey var. Onu misal vermedik.
Şu misalde hâzâ dediğim zaman burada iki şey vardır. Za ismi işarettir. Ha da tembih edatıdır. Ha dediğim zaman bu dikkat çekme edatıdır. Ha. Bu misal aynı zamanda tembih edatına da misaldir. Ben istersem burada uşiru ila zeydin derim bunun takdirini veyahut da unebbihu derim. Yani tembih ediyorum, dikkat çekiyorum sana derim. Yani buradaki Ma'ne'l-Fiil za da olabilir, ha da olabilir. Dolayısıyla tembih edatı da yine aynı şekilde ismi işarette verdiğimiz misal tembih edatına da misal olmuş olur. Peki. Onu da söylemiş olduk. Fehâzihi, işte bu saydıklarımız. Bu saydıklarımız dediğim efendim kendisine sıfat manası anlaşılan, yani bizim kitabımıza göre beşinci maddeden itibaren kendisine sıfat manası anlaşılan ve ve minhu dediği ismül işare leyte lealle, bütün bunlar bu son saydıklarımız te'amelu fi gayril faili vel mef'ule bihi. Fail ve mef'ulün bih dışında bir şeyde amel eder. Min ma'mulatil fiil. Fiilin mamulleri grubu içerisinde fail ve mef'ulün bih dışındakilerde amel eder. Ee, yani fail ve mef'ul bih dışındaki fiilin mamullerinde amel eder. Bu son saydıklarımız ki onları bir daha söylüyoruz. Efendim kullu ismin yufhemu minhu ma'ne sıfeti dahil sonuna kadar. Kel hali ve zarfi, hal ve zarf gibi. Peki efendim, e, bu şekilde Ma'ne'l-Fiil konusunda bitirmiş oluyoruz. İnşallah artık amil bahsinin sonuna geldik. Bir amil manevi var. Onu bitirince de inşallah mamul bahsine geçmiş oluruz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.